Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. 18 santim ölçüsünde çelik saklama kabının fiyatı 44,95. Altılı borosilikat cam kupa bardaklar toplam fiyatı 34,90. 20 ile 24 santim ölçülerinde ikili teflon tava setinin fiyatı 44,95. 6 kişilik kahve fincan takımı 59,90. 24 santim ölçüsünde süzgeçli emaye kızartma tenceresi toplam 3 parça, fiyatı 24,95. 150 x 200 santim ölçülerinde fon perdenin fiyatı 45 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri de olan pipetli çocuk kupaları 210 cc'lik, tanesi 5,95. 22 santim ölçüsünde çelik saplı süzgecin fiyatı 24,95. İkili cam yağlık 250 cc'lik, toplam fiyatı 4,95. Farklı renk ve desen seçenekleri olan iki bölmeli çekmeceli organizerler her birinin fiyatı 24,95. Farklı renklerde kaydırmaz tepsiler tanesi 14,90. Bella 7 parça granit tencere seti 18 ile 24 santim ölçüsünde derin tencere, 24 santim ölçüsünde basık tencere ve tava var. Toplam fiyatı 199 lira. Schafer 4 litrelik düdüklü tencerenin fiyatı 229 lira. Sinbo tost makinesi 2000 watt gücünde, 6 dilim ekmek kapasiteli, 2 yıl garantili, 159 lira fiyatı. 8 parça çelik tencere setinin fiyatı 399 lira. Lav markasından altılı çay bardağı, bardaklar 135 cc'lik, toplam fiyatı 9,95. Lav markasından 225 cc'lik üçlü su bardağının fiyatı 12,90. Çelik sahan seti 14, 16, 18 santim ölçüsünde 149 lira fiyatı. 18 parça dekorlu yemek takımı, 6 adet çukur tabak, 6 adet servis tabak, 6 adet de kase var. İki farklı desen seçeneği olan bu ürünün toplam fiyatı 149 lira. Standlı yağlık sirkelik seti 275 cc'lik şişeler, toplam fiyatı 24,90. Üçlü emaye saklama kabı 14, 16, 18 santim ölçüsünde, fiyatı 79 lira. Bambu kapaklı 550 mililitrelik cam kavanozun fiyatı 16,90. Buldan koltuk örtüsü 180 x 220 santim ölçülerinde, fiyatı 24,90. 6 farklı renk seçeneği olan ikili mutfak havlusunun fiyatı 12,90.
Rakle markasından altılı meşrubat bardağının toplam fiyatı 38,5 lira. Farklı renklerde kapı önü paspasları tanesi 19,95. 0,5 litrelik limonluğun fiyatı 13,95. Paşabahçe'den 345 cc'lik üçlü bardak takımı 29,95. Ayaklı kare servis sunum tabağı 24 santim ölçüsünde, fiyatı 36,95. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz 5 raflı metal kitaplık, fiyatı 239 lira. Paslanmaz çelikten yapılmış ayarlanabilir büyük süzgecin fiyatı 80 TL. 6 kişilik kahvaltı ikram takımı toplam 18 parça, fiyatı 299 lira. 10 santim ölçüsünde mermer yuvarlak kasenin fiyatı 24,95. Altılı kahve takımı 69 lira. 30 santim ölçüsüne sahip papilladan bölmeli tavanın fiyatı 59 lira. 5,5 litrelik kürekli saklama kovasının fiyatı 18,5 TL. 7 parça kaşıklı baharat seti 29,95. 3 bölmeli diş fırçalığın fiyatı 7,95. Kitaplıklı çalışma masası 299 lira. 5 parça sürahi setinin fiyatı 32,95. Altılı servis tabağı seti 28,95. 4 farklı renk seçeneği olan örgü banyo liflerinin her birinin fiyatı 9,90. Farklı renklerde üçlü kurulama bezinin toplam fiyatı 12,90. 14 santim ölçüde paslanmaz bakır saksının fiyatı 39 lira. Prenses desenli tek kişilik yatak örtüsü 59 lira. 180 x 240 santim ölçülerinde tek kişilik yatak örtüsünün fiyatı 69 lira. 2 yıl garantili bayan kol saatinin fiyatı 199 lira. Erkekler için ok ucu siyah kolye 11,90. Farklı renk seçenekleri de olan anahtarlıkların her birinin fiyatı 14,90. Yumurta sarısı ayırıcı 4,95. Mutfak önlüğü tutaç ve eldiven seti 16,90. 500 mililitrelik demlikle ofis bardaklarının her birinin fiyatı 32 lira. Katmer gözleme sacı 1550 watt gücünde 2 yıl garantili, fiyatı 159 lira. La markasından üçlü uzun meşrubat bardaklarının toplam fiyatı 12,90. 55 litrelik katlanır pazar arabasının fiyatı 75 TL.
4 farklı renk seçeneği olan metal ayaklı sandalyelerin tanesi 70 lira. Çift kişilik İspanyol battaniye 39,90. Plastik sabunluğun fiyatı 3,95. 4 bölmeli çerezlik 12,90. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Nehir 5 parça servis takımı, toplam fiyatı 74 lira. Karabiber tuz değirmeninin fiyatı 32,90. Beşli banyo takımının fiyatı 80 lira. 6 bölmeli kahvaltı seti 32,90. 3 katlı dikiş kutusunun fiyatı 24,90. 3 farklı renk seçeneği olan inci kayık tabağın tanesi 7,90. 19 santim ölçüsünde gökkuşağı kasenin fiyatı 7,90. 1,2 litrelik vakum kapaklı saklama kabı 13,5 lira. 28 santimlik kristal kek kalıbının fiyatı 45 lira. 2 litrelik çok amaçlı saklama kabı 12,90. Ahşap ekmek kutusunun fiyatı 44,95. 750 mililitrelik küçük yağdanlık 4,90. Hisar 7 parça granit gold tencere seti 299 lira. Tekerlekli orta sehpanın fiyatı 199 lira. 6 kişilik çay takımı 60 lira. 16 santim ölçüsünde sos tenceresinin fiyatı 42,5 lira. Tel pano askılı 19,90. İkili borosilikat cam kahve seti toplam 4 parça, fiyatı 23,5 lira. 3 parça bebek mama setinin fiyatı 32,5 lira. 26 santim çapında döküm tart kalıbının fiyatı 59,90. Yağlık sirkelik ve baharat seti toplam 5 parça, fiyatı 38 TL. Kobalt 3 kişilik koltuk yıkanabilir dokuma kumaştan yapılmış, 2 yıl garantili, fiyatı 699 lira. 24 santim ölçüsünde döküm derin tencere, 5 yıl garantili bir ürün, fiyatı 179 lira. Lav markasından 18 parça altın yaldızlı meşrubat bardak setinin fiyatı 89 lira. Lüks süet çamaşır sepeti 69,90. 29 santim çapında yuvarlak şeffaf tepsinin fiyatı 39,90. Ahşap masa sandalye seti 2 sandalye 1 masa toplam 3 parça 199 lira fiyatı. 120 x 170 santim ölçülerinde kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halının fiyatı 99,90. 800 mililitrelik ikili şeffaf saklama kabının fiyatı 49,95. İkili makas seti 19,90.
İki katlı sefer tasının fiyatı 59,90. Üçlü silikon spatula ve fırça seti 39,90. Nar dökücü ve portakal sıkıcının toplam fiyatı 16,90. 26 santim ölçüsünde granit efektli krep tavası, iki farklı renk seçeneği var. Tanesi 29,90. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Philips toz torbası süpürge 900 watt gücünde 2 yıl garantili 899 lira fiyatı. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.